Merhaba, ben Habib Kaplan. İstanbul'da yaşıyorum, otuz yaşındayım. iki yıl önce bir saç ekim merkezinde saçlarımı ektirdim. Ektirme sonucunda kafama nekroz oluştu. Sebebini bilmiyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir sebepten dolayı iki yıl çok kötü geçirdim. Kafamın üstünün yarısını yaralı olarak geçirdim. En son geçen günlerde e, G G Med internet üzerinden gördüğüm bir reklamla başvurdum. Sağ olsun arkadaşlar gecenin on ikisinde dahi ilgilenmeye başladılar. Bugün buradayım. Tekrar saç ekimi yaptıracağım. Bana da güven veriyorlar sağ olsunlar. İlgileri, alakaları sayesinde. Umarım başarılı olur.
Yukarıdaki
I've been trying to call.